O zaman burada bir nokta var, iki nokta var, sonra üç noktaya geliyor, sonra işte dört noktaya geliyor gibi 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 böyle giden bir sayı örüntüsü. Eğer bu sonsuza gitmezse biz bunu n çarpı n artı bir bölü iki şeklinde yapabiliyorduk. Mesela üç sayısı için n yerine üç verirsek biz bu işi halledebiliriz. Ben buraya on versem mesela on çarpı on bir bölü ikiden az kalır. on dördü direkt deneyelim arkadaşlar. on dört çarpı on beş bölü ikiye baktığımızda zaten şıkları denediğimizde de göreceğiz. ikiye böldüm bir, yedi. Ne oluyor? yüz beş oluyor. Demek ki şuradaki toplam benim için yüz beşe ilerlerse, yani yüz beş tane sayı örüntüsü, yani yüz beş tane nokta olursa bu demektir ki yüz dördüncü sayıyı ben elde edebilirim. Demek ki şuradaki benim son nokta koyacağım şey on dört tane olacak. Demek ki burada on dört, on dört, on dört olacak arkadaşlar hep.